Can vermişem Allah bağıya kan vermişem, nece köçüm duzsanlam. Valla gelemen özüm zilamram. Allah dert gama deger ziler. Valla gel ot senden odun menden. Allah yandıram özüm özüm. Eğer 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 eğer. Bilmem neden gamgin Kudüs'ün dağları. Bilmem neden gamgin Kudüs'ün dağları. Aksu susuz koymaz çiçekli bağları. Aksu susuz koymaz çiçekli bağları.
Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerinin Irak'ı işgali, Batılı devletlerin Orta Doğu'daki tüm eylemleri gibi acı, gözyaşı ve ölüm getirdi. Bu dönem Saddam Hüseyin devrinde zarar gören, hakları gasp edilen toplum kesimleri için kısmen bazı hakların geri kazanılması sonucunu doğursa da, ülkede onlarca yıldır hakim karmaşa ortamı durulmadı. iki bin üçten bu yana geçen yirmi yılda Irak sayısız bombalama ve terör eylemi yaşadı. Binlerce masum insan bu olaylarda can verdi. Savaş sonrasında işgal harekatında Amerika'nın müttefiki olan Kürtlere bölgesel özerklik verildi. Kürtlerin hedefi bölgelerinin sınırlarını genişletmek ve Kerkük'ü de bu sınırların içine dahil etmekti. Fiili olarak bir süre Kerkük'ün yönetimini ele alan Kürt bölgesel yönetimi bu durumu resmiyete dökmek için yoğun çaba sarf etse de başarılı olamadı.
Bu zorlu geçiş döneminde Türkmenler var güçleriyle Kerkük'e sahip çıktı. Öte yandan işgal döneminde Irak'ın güneyinde de yoğun mezhep çatışmaları yaşandı. Saddam'ın ve Baas rejiminin gidişi Irak'a bir nebze nefes aldırsa da işgal döneminde atılan adımlar yeni sorunların kapısını araladı.
Amerikan işgali gelince dedik işte artık sonu geldi. Bu sefer Türkmenler rahat nefes alır diye düşünürken Amerikan işgalinin belli bir topluluğu öne çıkarmak için yapıldığını yavaş yavaş anlamaya başladık. Sonra ülkeye Bremer baskısıyla bir anayasa getirildi. Bu anayasaya göre e, siyasi kuruluşlar etnik ve mezhep ayrımına göre kurulabilir. Yani Arap Partisi, Kürt Partisi, Türkmen Partisi, Kildani Partisi, efendim Şii Partisi, Sünni Partisi nasıl bölünebilir, ne kadar rahat bölebiliriz bunları? Öyle bir anayasayı tabanca zoruyla kabul ettirdiler ve bu sefer ülkemiz mezhep kavgası yüzünden çok büyük acılar yaşadı.
Amerikan işgali sonrasında başlayan ve on yıldan fazla süre arkası kesilmeyen şiddet olaylarında başta şehir merkezi olmak üzere Kerkük'ün bütün ilçe ve köyleri büyük kayıplar verdi. Olayların ardı arkası kesilmezken Kerkük halkı metanetini, geleceğe olan inancını kaybetmedi. Kerkük ve çevresinde yaşayan Türkmenler onca badireyi atlatarak hayata ve şehirlerine tutunmayı sürdürdü. Kerkük'ün yirmi kilometre güneyine düşen Taze Hurmatu, nüfusun tamamı Türkmen olan bir kasaba. Taze Hurmatu, bin beş yüz kırk sekiz yılına ait Osmanlı kayıtlarında yüz üç haneli, bir değirmene, boyahane ve dokumacılık atölyelerine sahip olan bir bucak olarak geçmekte. Irak ve Osmanlı tarihi açısından önemli bir dönüm noktası olan Bağdat Seferi'nde Sultan dördüncü Murat, otuz bir Ekim bin altı yüz otuz sekiz tarihinde Taze Hurmatu'dan geçmiştir. O tarihte muhtemelen bugün kasabayı izleyebildiğimiz bu tepede küçük bir kalenin varlığından bahsedilmiştir. Hünkâr, Keheler ve Sifikler isimli üç büyük mahalleden oluşan Taze Hurmatu, Kerkük'te Bektaşi geleneğini yaşatan kasabalardan biridir.
Hünkâr Mahallesi ismini aynı adlı Bektaşi tekkesinden alır. Yaşadıkları onca acıya rağmen konuklarına karşı tarihsel Türk misafirperverliğini göstermekte tereddüt etmez kasaba halkı.
Ey gönül bülbülleri, mihmanlar hoş geldiniz. Hakkı zikreden dilleri, mihmanlar hoş geldiniz. Şan olsun ocağınız, sürülsün devranımız. Ol bizim sultanımız, mihmanlar hoş geldiniz.
Hünkâr Tepesi gölgesindeki bu mezarlık, yirmi Haziran iki bin dokuzda meydana gelen büyük patlamada şehit edilen Türklerin anısını yaşatıyor. O gün bomba yüklü bir kamyon çarşıda patlatıldı ve bu elim olayda seksen Türkmen can verdi. iki yüzden fazla insan yaralandı ve kasabada birçok ev, dükkan yıkıldı. Şehit edilen ve yaralananların çoğunluğu kadın ve çocuktu. Taze Hurmatu ilerleyen yıllarda da birçok kez terörün hedefi oldu. Amerikan işgali iki bin on bir yılında resmen sona erdi. Ancak yapılan yeni anayasa Irak'taki iç siyasi çekişmeleri ve şiddet olaylarını durduramadı. iki bin on dört yılında Irak halkı terörün zalim yüzüyle bir kez daha yüzleşmek zorunda kaldı. Amerika'nın yarattığı kaos ortamını kullanarak silahlanan DAEŞ terör örgütü Musul'u ele geçirdi. Irak ordusu bu işgale karşı duramadı ve kısa sürede dağıldı. Bu süre zarfında örgüt Kerkük ve çevresindeki birçok Türkmen köyünü işgal etti. DAEŞ'in yaklaşık üç yıl süren işgali kan, gözyaşı ve dehşet getirdi. Başta Telafer olmak üzere birçok Türkmen şehrinde insanlar evlerini, yurtlarını bırakıp yollara düşmek zorunda kaldı ve uzunca süre kamplarda yaşamaya mecbur bırakıldı. Tuz Hurmatu bu dehşet yıllarında en fazla kayıp veren Türkmen şehirlerinden biri oldu.
Halk arasında kısaca Tuz adıyla imlenen Tuzhurmatu, Irak'ın en yoğun Türk nüfusuna sahip şehirlerinden biri. bin dokuz yüz yetmiş altıya kadar Kerkük iline bağlıyken, Baas yönetimi Kerkük ilindeki Türk yoğunluğunu düşürmek için ilçeyi idari olarak Selahaddin iline bağladı. Bu idari karara rağmen ilçenin Kerkük'le olan bağları aynı şekilde sürdü. Bugün kurumuş olan Aksu Çayı'nın kenarında kurulmuş olan ilçe, yüzyıllar boyunca bölgenin önemli yerleşimlerinden biri olma özelliğini korudu. bin sekiz yüz on altı yılında şehre gelen İngiliz gezgin James Silk Buckingham, şehri şu cümlelerle anlattı. on Temmuz'da sabahın ilk ışıklarıyla Tuzhurmatu'ya geldik. Burası büyük bir yerleşim bölgesidir. Hurma ağaçlarıyla dolu bahçeler içindedir ve zengin tarım alanlarına sahiptir. üç dört camii bulunan burada bazı güzel evler, meyve pazarı, harika su kaynakları vardır. Kasabanın hakimine ait konakta ağırlandık. Daha sonra yola koyulduk. Çevresindeki Bayat köyleriyle birlikte Türk kimliğinin sembolü olan belde, yüzyıllar boyunca ticaret merkezi olma özelliğini korumakla birlikte halkının sanat ve zanaate olan yatkınlığıyla da anıldı. Halk arasında küzecilik olarak anılan çanak çömlek işleri yapılan atölyeler günümüzde de çalışmaya devam ediyor. Tuzhurmatulular el işçiliğindeki maharetleri, sazları ve sözleriyle Türk geleneğinin mümtaz temsilcileri olmayı sürdürüyor.
Tuzhurmatı şehri e, tüm Irak genelinde ve Türkmeneli genelinde edebiyatçılar ve şairler diyarı olarak tanınan bir şehirdir. Yani ev geçmez burada, mahalle geçmez, bir şair, iki şair var, yahut şarkıcısı var, yahut yazarı var. Ee, işte e, hatta o evin ki şairi yok ise ama şiirden hoşlanırlar, şiir söylerler. O zamandan tanınan bu Tuzhurmatı şairler diyarı olarak gitgide şimdi şehirler diyarı olmuş. Tuzhurmatı şairler diyarıdır, şehirler diyarıdır.
Kalbimi ezipti o gamlı kaşları, kalbimi ezipti o gamlı kaşları. Anamın hastayım, görebilmem yarı. Babamın hastayım, görebilmem yarı. Çağır, çağır, çağır yüzünü görüm son nefeste varı. Çağır yüzünü görüm son nefeste varı. Bilmem neden gamgin bu duzun bağları. Aksuda tumlandı, kurudu bağları. Bilmem neden gamgin bu duzun bağları. Aksuda tumlandı, kurudu bağları.
Tuzhurmatu için şehirdeki en kutsal mekan olan Mursa Ali makamı, Amerikan işgalinden sonra yaşanan şiddet olaylarının başladığı yer oldu. iki bin üçte bu makama yapılan saldırıya halk sessiz kalmadı. Tuzhurmatu halkı şiddet olayları karşısında sesini yükseltmekten hiçbir zaman kaçınmadı. iki bin on üçte gerçekleşen iki ayrı terör saldırısında aralarında edebiyatçı Mehmet Bayat ve Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Ali Haşim Muhtaroğlu'nun da bulunduğu otuz beş Türkmen şehit oldu. Ardından halk iki bin on dörtte bu kez DAEŞ terörüyle mücadele etmek zorunda kaldı. iki bin on yediye gelindiğinde onca mücadeleden ve çatışmadan sonra Tuzhurmatu nihayet özgürdü. Halkın direnişi karşısında önce DAEŞ ve ardından Peşmerge güçleri şehri terk etmek zorunda kaldı. Bugün Tuzhurmatulular Mursa Ali makamını huzur içinde ziyaret ediyor. Şehitlerini rahmet ve minnetle anıyor.
Burada memlekette kaç garipler geldi ki ayrı, ayrımcılıklar yaptılar ki Irak'ı, Tuzhurmatu'yu ayırsınlar kuzey bölgesine ama e, millet kabul etmedi. Kaç savaşlar oldu da bile. Tuzhurmatu millet, hatta kadınları bile savaştılar. E, ayrımcılıkları tüm yani memleketten uzaklaştırdılar. Şimdi Allah'a şükür e, gençlerin sayesinde, Türkmenler sayesinde, Allah'ın bereketiyle şimdi bir güvende yaşıyoruz. Türkmenler zaten genel olarak millet e, toprağını seven bir millettir. Irak'ı seven, Irak'ın birliğini seven bir millettir. O yüzden hiçbir zaman biz ne kadar patlamalar oldu, ne kadar saldırılar oldu, memleketi terk etmedik. Kaldık da şehitler de verdik. Kendi elimizle şehitlerimizi gömdük ve başımız dimdiktir bu şehitler sayesinde.
Son yüzyılda yaşanan bütün felaketlerden en çok etkilenen Türkmen köylerinden biri de Beşir Köyü. Onca zulmü sebatla karşılayan, Türk kimliğinden hiçbir koşulda vazgeçmeyen köylüler, her Muharrem ayında olduğu gibi Kerbela'da şehit düşen Allah Resulü Hazreti Muhammed'in çok sevdiği torunu Hazreti Hüseyin ve arkadaşlarını anıyorlar. Sokakları siyah yas bayraklarıyla donatıyor, onların ruhları için ikram sofraları kuruyorlar. Kerbela'nın acısını hatırlıyor, Hazreti Hüseyin'in hatırasını yaşatıyorlar. Aynı zamanda uzun yıllar süren ayakta kalma mücadelesinde şehit düşen Beşirlileri rahmetle anıyorlar.
iki bin on dörtte bu kavgayı oldu, bu Daesh oldu. Daesh olanda bu havucu etrafı, bu mantıka etraf kamilen bizim üstümüze hücum eyledi. Bu mantıka kamilen bize teaddi eyledi. Teaddi edende bazı adamlarımız kaldı içeride. Bunlar hepsi şehit oldu. Takriben yüz yirmi beş adamımız bizim şehit oldu. O mahal yüz tanemiz şehit oldu. Sonra yüz tanemiz sicin oldu. Bu yetse yollara hepsi bizim müşahedelerimizdi. Bazı adamlarımız tapıldı, bazı adamlarımız tapılmadı. Arvadlarımız indiye kadar yoktu, ailelerimiz yoktu. Gelipler gelmiyordu. Daesh yapardı getirmedi. Ve biz çok zulümler gördük. Çok çok zulümler gördük.
Kuşaklar boyu süren ve bir türlü ardı arkası kesilmeyen şiddet ve zulüm dolu yıllardan sonra iki bin on yedi bu şiddet ortamının bir nebze olsa da sükunete erdiği yıl oldu. Şii Iraklıların öncülüğünde kurulan ve Haşdi Şabi adı verilen milis güçleri ve Irak ordusu, DAEŞ'i işgal ettiği bütün yerleşim birimlerinden tek tek çıkardı. DAEŞ'la birlikte Peşmerge güçleri de Kerkük ve çevresini boşalttı, Erbil'e doğru çekildi. on altı Ekim iki bin on yedi'de Irak ordusu Kerkük'e girdi ve Kürt bölgesel yönetiminin şehirdeki kontrolü tamamen sona erdi. Bu Kerkük şehir merkezi ve çevresindeki Türkmen köyleri için yeni bir dönemin başlangıcı demekti. Türkmenler bu yeni dönemde mezhep ayrımı gözetmeksizin omuz omuza durarak dayanışmayı sürdürdü.
Malum iki bin üçten sonra Irak'ın durumu güvenlik sorunlarından dolayı, ondan sonra anayasa değişiklikleri oldu. Türkmenler genel olarak bir haksızlığa uğradı bu konularda.
Ama gelecek hep böyle kalmayacak. Yani illaki bir yerden bir ışıklar bir yerden başlayacak yani. Kalkınma olacaktır, projeler çok olacaktır. Çok sıkıntılar çektik. iki bin üçten bugüne kadar e, güvenlik açısından çok sıkıntılar vardı. Çok şükür elhamdülillah bir gün onlar giderildi. Yani üç beş senedir e, güvenlik açısından Kerkük çok e, iyi bir durumdadır.
Leylan, varlığı Kanuni Sultan Süleyman'ın Irakeyn seferinden beri bilinen Kerkük'ün en eski Türkmen köylerinden. Bağdat-Kerkük yolu üzerinde bulunan köy, ticari açıdan geçmişten bugüne önemini korumuş. Sultan Süleyman'ın da Irakeyn seferi dönüşü on yedi Nisan bin beş yüz otuz beşte Leylan köyünden geçtiği bilinmekte. Leylan köylüleri bugün tarım ve hayvancılıkla geçinmekte, kahvelerde, dost meclislerinde Türk geleneklerini türkülerle, hoyratlarla yaşatmaya devam etmekte.
Gel bana zulmeden öz benim ağam oğlu.
Mən səni görməmişəm, səni görənə qurban.
Ağam, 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 ağam. Sadav aldım yatmadım, üzdüm gamda batmadım. Ey, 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 öz ağam oğlu. Mınza zulmüne karşı Ebu Mithat, hele sen atmadım, hele sen atmadım da neynim, neynim.
Leylan'da bütün Türkmen şehirleri, kasabaları, köyleri gibi özüne karşı bütün saldırıları göğüslemiş ve Türk Müslüman kimliğini korumuş olmanın gururunu yaşıyor. Yaşanan her şeyin acısı dün gibi taze ama bu geleceğe umutla bakmanın önünde bir engel değil. Leylan halkı beş yüz yıl önce olduğu gibi bugün de Türk gibi yaşıyor ve Türkçe konuşuyor.
Saddam zamanında Türk şeyi yok idi burada. Okulu yok idi. Saddam düşenden sonra Türk okulu açıldı. Ama bizler Arapça okumuşuk. Türkçe okumamışık. O zaman yani bir şey yapabilmezdik Saddam zamanı. E, yerlerimizi aldılar ellerimizden. Şeylerimizi yani ta, daireleri adımıza sened olmazdı. Türkmen diye. Türkmen olduğumuz için koymazdılar yani e, daire e, senedi adımıza olsun. Türkmen olduğumuz için. Aynen makayet olduk. Biz de kendi dilimize makayet olduk. Durduk şimdiye kadar. Türkmanık, Türkmen de kalırıq.
Irak'ın Aydınlık Yüzü Türkmeneli Televizyonu'ndan hayırlı günler efendim. Saatlerimiz on üçü gösteriyor. Öğlen haberleriyle karşınızdayız.
Irak Türkleri Türkçe'de inat etmenin, bütün yasaklara, baskılara rağmen dillerini yaşatmanın karşılığını iki bin üçten sonraki süreçte aldılar.
yirmi dört Nisan iki bin dörtte yayın hayatına başlayan Türkmeneli Televizyonu o günden bugüne bütün Irak coğrafyasında Türkçenin bayrağını taşıyor. Aynı zamanda Irak Türklerinin sevinçlerini, hüzünlerini, sorunlarını ekranlara taşıyarak Türkmeneli'nin gür sesi olarak yayın hayatını sürdürüyor. Kerkük halkı bugün çarşıda, pazarda, okullarda kendi diliyle ve kendi kültürüyle diğer milletlerle birlikte barış içinde yaşıyor ve yine barış içinde geleceğe yürümek istiyor.
Tarixinə məqayət olan, coğrafiyasına məqayət olan yeri itməz. Amma tarixi olmayan coğrafiyanı tərk edər, qaçar, o izə bu izə gedər. Və onun üçün mən deyərəm gənclərimizə burada işləsinlər, burada cəfa çəksinlər və biz ixtiyarlar, biz burada gömülük, tərk etmərik bu yurdu. O qocalar hətta ki bizi ləvm etməsinlər, desinlər, bu törünlər üçün biz cəfa çəkdik, qan töktük, təmiz qanımızı bu yerdə, bu yerləri qoydular, qaçdılar. Bizlər qaçar deyilik. Biz burada qalıq və burada yaşarıq və burada öldük. Türkmanıq, buralıyıq, bu torpaqlıyıq, bu asalatımızdır.
Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on sekizde Kerkük'ten çekildiğinde geride birçok miras bıraktı. Kalede Danyal Peygamber Camii'nin hemen yanında bulunan Osmanlı subayları şehitliği de Osmanlı'nın son emaneti olarak muhafaza ediliyor. Şehitlerimizin ruhu emanetlerine sahip çıkıldığı için müsterih. Türkçe yayın yapan televizyonları, Türkçe eğitim veren okulları, meydanlarda ay yıldızlı Türkmen bayrağı. Bütün bunlar yüz yıldır süren mücadelenin, kimliğine sahip çıkmanın ve ne olursa olsun özünden vazgeçmemenin gurur işaretleri. on sekiz Eylül iki bin yirmi üçte Irak Türklerinin yüz yıldan fazladır süren mücadelesinde yeni bir eşik daha aşıldı. Kerkük'te Türkçeyi Arapça ve Kürtçe ile birlikte resmi dillerden biri olarak tanıyan kanun, on beş yıllık mücadelenin ardından resmen yürürlüğe girdi. Kerkük, bir Türkmen şehri olarak varlığını ebediyen sürdürecek ve Türkmen halkının yolculuğu dün ve bugün olduğu gibi yarın da aynı kararlılık ve inançla devam edecek.